Arkadaşlar temel kavramların ilk videosunda size e, sayıları tanıttım. İki tane soru çözdük. Şimdi kalan yerden devam edelim.
Şimdi üçüncü sorumuzda bize diyor ki <clears throat> A B pozitif tam sayılar ve A bölü dört artı B eşittir sekiz olduğuna göre A'nın alabileceği en büyük değer. Şimdi bakın A bölü dört ile B toplanmış. Toplama işlemi var burada. A'nın en büyük değeri alabilmesi için B'nin en küçük değerini alması lazım ki çünkü bir sekiz gibi bir sayı eşitlemiş. Sabit bir sayı eşitlemiş. O zaman ben B'ye verebileceğim en küçük sayı nedir? Pozitif tam sayı olduğuna göre B'ye bir veririm. Yani A bölü dört artı bir eşittir sekiz. biri karşıya atıyorum. Eksi bir olarak geçiyor. A bölü dört eşittir sekiz eksi bir. sekizden bir çıkarttım yedi. A bölü dört eşittir yediye dördü karşıya çarpma olarak gönderdim. A eşittir yedi çarpı dörtten A'mız yirmi sekiz olarak geldi. Şimdi dördüncü soruya geçtik. A, B, C pozitif tam sayılar. A eksi B eşittir bir, A eksi C eşittir beş olduğuna göre A, B, C, A artı B artı C toplamının alabileceği en küçük değeri istemiş. En küçük değeri istiyorsa bir kere ben bunlardan birine bir vereceğim ki pozitif tam sayı, çünkü en küçük pozitif tam sayımız birdir. C'ye bir verirsem A iki yapar. A'ya iki verirsem aa, patladık, patladık, patladık. Pardon. B'ye bir verirsem A iki yapar. Şurası olmaz bu sefer. Burası patlar. Çünkü iki verirsek C eksi çıkar. Mecburen ben C'ye bir vereceğim. C'ye bir verirsem A değerimiz altı olur. altı eksi bir beş yapar. E, A değerim altı ise B değerim de beş olacak. Tak diye değerleri bulduk. Bakın bir tanesini bir yaptım. Değeri buldum. Her zaman bir tanesini bir yapıyorum böyle sorularda. altı, beş ve birin toplamı o da on iki olarak gelecek cevabımız. A, B, C pozitif tam sayılar olmak üzere üç A eşittir beş B, C eşittir iki A olduğuna göre C'nin alabileceği en küçük değer kaçtır diye sormuş. Şimdi A'nın karşısında var beşli bir ifade var. O zaman ben A'ya beşin katı. B'nin karşısında üçlü bir ifade var. B'ye de üçün katı diyorum. C'nin ifadesinin karşısında ikinin katı. iki ile alakalı bir şey var. Ama şöyle A'yı ben zaten beş K bulmuştum ya. A'yı beş K bulmuştum. Şu A gördüğüm yere ben direkt beş K desem iki kere beş on. Yani C dediğim on K gibi bir şey olacak. En küçük değeri kaçtır? Zaten hepsi pozitif tam sayıydı. O zaman ben K'lara bir vereyim. bir, bir, bir. Şuraya bir diyelim. beş kere bir, beş. A'mız beş. B'miz üç. C'miz de on. C en küçük on oluyormuş.
Şimdi x ve y pozitif tam sayılar ve üç bölü x eşittir y bölü iki eşittir z olduğuna göre z'nin en büyük değeri için x, y, z toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bakın z'nin bizden en büyük değerini istiyor. Ben burada y'yi en büyük yapmak istiyorum. Zaten ikiye bölünebilecek en büyük sayı. Oho, sonsuza kadar gider. Ama şurada pozitif tam sayı dediği yüzden x'in bir sınırı var. X en küçük bir alabilir. üç bölü birden üç. Demek ki şurası üç gelecek. E o zaman z en büyük üç yapacak. En büyük değer için de zaten diğerlerini sormuş. E peki kaçı ikiye bölersem üç yapar? E y de buradan altı olarak geldi. Toplamını sormuştu. X'e bir vermiştik bu arada. bir artı altı artı üçten on olarak geliyor. yedinci soruya geldik. X ve Y pozitif tam sayılar olmak üzere koşulunu sağlayan kaç farklı y değeri bulunur? Arkadaşlar bunun en pratik yolu iki x artı üç y eşittir yirmi yedi olarak geliyor. Bakın ilk değeri ben bulacağım. İlk değer olarak ne yapalım? Şuraya sıfır veriyorum. Tamam, pozitif tam sayı yüzünden sıfır alamıyorum ama ben öylesine sıfır veriyorum. Hani işim kolaylaşsın diye. Y'ye de dokuz veririm. Şimdi burada y'nin katsayısı üç olduğu yüzden x'i üçer üçer artıracağım. X'in katsayısı iki olduğu yüzden dokuzu ikişer ikişer azaltacağım. Şimdi bakın sıfır zaten sonsuza kadar gider üç üç arttırdığım yüzden. Hani bir yerde duramam. Ama şu azaltma olayında bir yerde durmam gerekiyor. Çünkü negatife inemem. Pozitif olması gerekiyor. iki iki azaltalım. dokuzu iki azalttım. Kırmızıyla yazalım şöyle. yedi yaptı. iki azalttım. beş. iki azalttım. üç. iki azalttım. bir olarak geldi. Şimdi ilkini zaten alamıyordum. Şuraya şöyle bir çizelim. İlkini alamıyordum. Çünkü sıfırdı. sıfır olmaz. Pozitif tam sayı olacak. bir, iki, üç, dört. dört tane değer bulunuyormuş arkadaşlar. Şimdi sekizinci soruda A, B, C birbirinden farklı pozitif tam sayılar ve olduğuna göre B'nin alabileceği değer toplamı kaçtır demiş. Şimdi A ile B'nin toplamı sekiz olacak zaten. E, A'nın da büyük olması gerekiyor. Ya eşit olacak ya büyük olacak. Bir kere şöyle A'yı B'yi yazalım. dört, dört, beş, üç, e, altı, iki, yedi, bir. Zaten Z sıfır olamayacak. Şimdi şu olabilir. Şu olamaz. beş üçe bölünmez çünkü A B'ye bölünmesi gerekiyor. Çünkü C de bir pozitif tam sayı. altı iki olabilir. yedi bir olabilir. B'nin olabileceği değer toplamı kaçtır? Ne oluyor? Şunlar da oluyordu. dört, beş, altı, yedi. yedi olabiliyormuş arkadaşlar. Bu kadar.
Arkadaşlar buraya kadar olan yer klasik sorulardı. Klasik soruları tamam Ö S Y M bıraktı diyoruz ama yine de sorabilir. Hani net bir şey söyleyemiyoruz. O nedenle klasik soruları da verdim. Şimdi ise buradan sonra artık yeni nesile geçiyoruz. Haydi geçelim.
Şimdi dört yüz litrelik bir havuz beş ve altı litrelik kovalarla su taşınarak doldurulacaktır. Kovaların her ikisinin de en az birer kez kullanılması koşuluyla bu havuzun tamamı en az en az kaç sayıda kova su ile dolar demiş. Ne yapacağız arkadaşlar? Bakın beş tane A, yani beş litrelikten A tane A kere taşınıyor. Artı altı litrelikten de B kere taşınarak bu e, dört yüz litrelik havuz doldurulacak. Tamamı dört yüz litre olacak. Şimdi burada bazı şeylere dikkat ediyoruz. Bakın burası çift bir sayı. Burası da çift bir sayı. Dolayısıyla buranın da çift olması lazım. Çift olması için A çift. A'nın bir kere çift olduğunu gördük. Onun haricinde bakın burası, şimdi biz şunu bulacağız ya, hani en az dediği yüzden altının yanındakini bulmamız gerekiyor. En çok deseydi beşin yanındakini bulacaktık. En az dediği zaman büyüğün yanındakini, en fazla dediği zaman küçüğün yanındakini buluruz. Sonra şurası üçün katı. O, dolayısıyla ben bunu karşı atacağım, dört yüzden çıkartacağım. Çıkarttıktan sonra karşı tarafta üçün katı kalmış olacak. Peki sıfırı verdim. sıfır, beş kere sıfır, sıfır. E o zaman burada dört yüz direkt kaldı. altı A dört yüze eşit olabilir mi? dört yüz üçün katı değil ki. Eşit olamaz. Dolayısıyla ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Şuraya iki verelim. iki kere beş on. Karşı attım. üç yüz doksan yaptı. altı B'miz eşittir üç yüz doksan olacak. Peki her iki tarafı altıya bölelim. üç yüz doksan altıya bölersem otuz altı, altı, otuz beş, altmış beş yapar. Bakın üç yüz doksan altıya bölersem altmış beş yapar. E peki ben A'ya ne vermiştim? E A'ya da iki vermiştim. B'miz altmış beş, A'mız da iki. Toplarsak altmış yedi. Aşağıdaki kutuların içi, içine birden dokuza kadar olan tam sayılardan altı tanesi her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde tüm eşitlikler sağlanmaktadır demiş. Buna göre kullanılmayan tam sayıların toplamı kaçtır? Şimdi bakalım. Toplam vermiş, çıkarma vermiş, bölme vermiş. Arkadaşlar bakın bölme suçluyu bulduk burada. beş yap, hani böldüğümüz zaman bir sayıyı bir sayıya böleceğim. beş yapacak ve birden dokuza kadar olan sayılardan. Hangisi olur bu? Yani bir tane seçenek var. Başka bir seçeneğimiz yok. beşi bire bölersem beş yapar. biri ve beşi kullandım. E peki toplamları beş olacaksa e bu da üç ile ikidir. dört ile biri kullanamam çünkü biri kullandım. Hepsi birer defa kullanılacakmış. üç ve iki de kullandım. Toplamı dört. E o zaman beş. Buraya ne gelecek? E mecburen buraya da dörde dokuz gelmesi lazım. Başka bir seçeneğimiz kalmadı ki. Peki bir, iki, üç, dört, beşi kullandım. altıyı kullanmadım. yediyi kullanmadım. sekizi kullanmadım. E dokuzu da buraya kullandım. Kullanılmayan tam sayıların toplamı kaçtır? sekiz, yedi, on beş, altı daha yirmi bir olarak gelir cevabımız. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden yeni nesil sorulara devam edeceğiz. Abone olup beğeni tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Şimdilik hoşçakalın.